Savunma sanayinin algısı oldukça değişti. Ülkemize savunma sanayi bir gurur vesilesi olmaya başladı. Burada da bir anlamda amiral gemisini vakıf şirketleri dediğimiz şirketlerimiz teşkil ediyor, onlar yürütüyor. Ve onun da çatı kuruluşu Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı. Tabii vakfımızın amacı yani Türk Silahlı Kuvvetleri'ni güçlendirmek amaçlı, teçhizat, modern teçhizatla donatmak, ekipmanlarla donatmak amaçlı Türk milletin desteğini sağlamak gibi bir amacımız var. Halkımızın da gittikçe artan oranda büyük bir teveccüh var vakfa. Bu da yine hem savunma sanayinin gelişmesiyle ilgili kamuoyu algısının artması hem de ülkemizin içinde bulunduğu mücadelelerle ilgili halkımızın desteğini gösteren önemli bir unsur. Vakıf yönetimiyle yakın işbirliği içinde olmak önemli ve bu toplantı da aslında bunu sağlamak amaçlı bir faaliyet. Ve zaman zaman vakfı ziyaret edip, zaman zaman vakıf yönetim kurulunun şirketlerimize toplantıları sonrasında yaptığı ziyaretler oluyor veya toplantıların bir kısmını şirketlerimizde yapıyoruz. Bu da teması sağlayan, yüz yüze birbirimizi tanımamızı ve koordinasyonumuzu derinleştiren bir unsur olarak yer alacak.